Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün elma ağaçlarını budayacağız. Arkadaşlar budama yapacağız ama budamayı bayağı geciktirdik. Meyveler açtı. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bayağı geciktik yani, elimiz değmedi. Arkadaşlar yıllardır hiç budayamadık. İlk defa bu sene şimdi 3-4 seneden beri bir budama yapacağız. Budamadan anlıyor musunuz diye sorarsanız az çok kursuna gittiydik yani. Arkadaşlar öncelikle bir ağacı budamadan önce ağacın şöyle karşısına geçip şöyle bir bakacağınız. Nasılsın, iyi misin diye soracağınız. Bak bu ağacımız da kurumuş, görüyor musunuz? İşte bak budama yapılmadığından bunun tabanında bir hastalık var. Demek ki hiç bakım yapamıyoruz ya. Ya var ya bir işi var ya, bildiğim işi yapacağım. Bu da ayvayı da bir temizlememiz lazım. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce ağacın şöyle bir bakıyoruz. Ondan sonra elimize testeremizi alıyoruz. Beni görüyor musunuz mu bilmiyorum. Yine kamera çekecek adam olmadığı için tek başıma uğraşıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ağaca şöyle bir bakıyoruz. Baktıktan sonra şimdi hangi dalları keseceğiz? Şimdi bunlar aşağıdaki etek dallarında 5-6 tane. Öncelikle 3 tane bir budama yaptık. Ağaca bir şekil verdik. Ama ondan sonra elimiz değmediği için şekil yapamadık. Şimdi bu saatten sonra ne yapabiliriz? Ona bir bakabiliriz. Şimdi bak şu dal burada olmaz. Bunu buradan Bismillahirrahmanirrahim hemen bir alıyoruz. Bir. Şimdi seni bir kuşa çevirelim ağaç. Ondan sonra şöyle bir bakıyoruz. Bu tarafta bir boşluk var. Şuradan tekrar şu dalı da şuradan alıyoruz ama makasından alalım ya bunu. Makasından alalım, makasından. Ya bu kamerayı aslında bir yere koysak. Ana. Veya ben şöyle biraz keseyim. Kestikten sonra bir adam bulabilirsek video çektiririz. Bulamazsak ne yaparız ondan sonra? Şekillenmiş haline bakarsınız arkadaşlar. Bir dursun bakalım. Haydi bakalım. Bir işimize koyulalım. Kamera işi sonraki iş.
Evet arkadaşlar, ilk ağacımızı budadık. Biraz kuşa benzettik. Yaprak açınca budama işi kesinlikle aslında yapılmaz. Çünkü burada burçlar çok dökülüyor. Yani elma verecek gözler kırılıyor. Kırıldığı için aslında hiç tavsiye edilen bir zaman değil. Bundaki en önemli şey bunun gözlerini kırmamak. Çünkü elma alamazsın yani o zaman ne olacak? Vallahi var bizden geçmiş bu işler ya, biz bu işi beceremiyoruz. Arkadaşlar iyi kötü işte biraz toparladık. Sistem böyle işte, bu şekilde yapacağız elimizden geldiği kadar. Bak bayağı da çalış şey yaptı. Bu yine de bir dahaki seneye biraz daha toparlarız. Güzel olur yani. Şimdi şöyle bir incelediğimiz zaman da bir iki noksan yerlerimiz var ama bu kadarlık olur. Elma ağacında veya hangi budama işinde ben yanlış kestim, şunu yaptım, eyvah demeye hiç gerek yok. Şimdi bu sene yanlış keserseniz bir dahaki seneye de öbür tarafından kesersiniz, bu işi düzeltirsiniz yani. Onun için elmada budama işlemlerinde ben çok yanlış kestim, ben bunu ne yaparım? Sadece bir iki sene büyük bir kaybınız olur. Başka hiçbir şeyiniz olmaz yani. Arkadaşlar burada budama işini bitirdik. Bir amuk çalı çıkarttım vallahi. Şimdi asmaları budayacağız. Biraz da asma budayalım. Videomuzu kapatalım. Vallahi bayağı yoruldum ben bugün. Asmalar da patlamaya başlamış arkadaşlar. Öncelikle asmaya şöyle yine bir bakacağız. Ne yapalım diye. Önce kurumuş dalları bir alalım. Önce kurumuş dalları alacağız. Ondan sonra ooo, su yürümüş ya. Geç filan kalmışız ya. Ne bir işte çıkıştıramıyoruz ya. Şunları nasıl damlıyor. Önce kurumuş dalları alalım. Deve şimdik şöyle ayıklayalım bir. Arkadaşlar şimdi eğer ki yaprağı budamak istiyorsanız yaprağı budamada üçüncüsünden keseceksiniz şuradan. Yaprak almak istiyorsanız, eğer üzüm almak istiyorsanız da 1 ve 2. Üzüme budamak istiyorsanız 1 ve 2, yaprağı budamak istiyorsanız 3 ve 4. sürgünlerden kesilecek. Diyelim ki bak şuradan da yaprak alalım derseniz şuradan keseceğiz. Ondan sonra şunu da buradan alalım. Bunları şöyle bir temizleyelim bakalım. Şunu anam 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 anam. Ay ay. Az daha düştü. Evet arkadaşlar, ha bak. Şurasını burada ama nasıl şey su damlıyor, çok gecikmişiz ya. Şimdi gelelim burada asmamıza. Oo, burası var ya aynı karman çorman olmuş. Hemen başlayalım şu buralardan. Önce şöyle yine bakıyoruz. Videoyu kapatalım mı? Kapatmayak mı bilmiyorum ki. Kapatalım herifi, ondan sonra çekeyim ya. Bir elimizde işte telefon, bir elimizde bir şey. Bu iş böyle olmuyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi kestiklerimizi topluyoruz. Budadıklarımızı. Burada hani kuru elma var diye onu söktük. Bir de şurada iğne var. O iğneyi de sökelim. Kuruyanları traktörle. Hani yani az dur. Şurada. Taksana şunu. Pim takacak mı? Ne bu hiçbir şey yine gözüm almıyor arkadaş. Açılıverdi, buraya başka bir meyve dikmeli arkadaşlar. Çek de o yanda keselim oğlum, aşağıya götür aşağıya.
İşte kok oluşmamış la. Uf. Mehmet abi sana da kolay gelsin. Ne iş gören?
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne iş yapıyorsun, ne iş?
Aa, bağ budaması yapıyorum, bağ budaması.
Bağ budaması mı?
Ya ya.
Benim gibi acemi misin, usta mısın?
Yok, ben kursa gittim ya, kursa gittim.
İyi, iyi, ben de kursa gittik ama bir faydası yok.
Belgesi var benim, belgem var.
Belge mi bu diyor, sen mi bu diyorsun?
Vallahi belge buluyor sahibi.
<laughs> İyi hadi bakalım. Vallahi biz daha buraları söktük ama rahmetli annemin babamın kemikleri sızlamıştı.
Ya bu akşam daha sofranı bak.
Ya.
Ya ya.
<laughs>
Hadi.
Hadi toplayalım.
Okuyarak üfleyerek yap.
Okuyarak üfleyerek yapıyor ama hep kurumuş, her hastalık vurmuş. Hasta bunları ilaçlamadığımızdan.
Ya müdür yine dibini çapalıyordu. Sen çapalama.
<laughs> Vallahi ha buraya başka bir şey dikecek. Bir şey dikek biz buraya da ne dikerik bilmiyorum.
Yok hayır, o elmalı onlar orayı doldur ya.
Ya doldur da bu elmalar ne sen şey yapmıyor ya. İşte bakım olmadığından bak ha bu çökmüş kalmış.
İyi değil, iyi değil.
Ya bu kaynatamın orayı da söktük hep her. Ya o iş etmiyor ya bunlar. Ne sen şey yapmıyor yani. Bunları bağlayacak mı?
Ben büyük bir baltayla vurak. Al da bağla.
Bağla diyorsun, sen de bana buyuruyorsun. Ben sana buyuruyorum, sen bana buyuruyorsun. Sen kendin yapsan mı? Ben video çeksem.
Be.
Bunları baltayla vurur. Vallahi kolum acıyor ya. Bunları bir de oraya elimize taşıyacak hep.
Köy hayatına merak etmeyin. Vallahi zor. Köy hayatı.
Sağ ol, sağ ol enişte, sağ olasın.
Kim o ya?
Enişte.
Hangi saygısız selam veriyor ya?
Abi gel buyum, gel de otur burada, gel ya.
Ne?
İsmail'im işte.
Eniştem mi ya o? Elhamdülillah. İş kuş zamanı selam olmaz ya.
Abi buraya sen la derdi, durulaydı şimdi Serkan.
He?
Buraya la bir derdi.
Ya vallahi billahi.
Bunun içine gelirdi.
Babam babam olaydı.
Talaşıya bakacağız.
Yok ya o derdi. Bu var ya bir tek bir boktan anladığı yok derdi.
Sen ona böyle bir gaz verip senin uçun.
Ya.
Aramış herhalde.
Vallahi öyle derdi. Evet arkadaşlar çalıyor. Ondan sonra arasını ipi dolduruyor. Ondan sonra daha bu şekilde bağlıyor. Bağ yaptık. Düğümünü attık. İşimiz tamam. Arkadaşlar işlerimizi toparladık. Oğlum bir kıyı köşenin pisliğini de yakıyor. Ondan sonra da işimiz bitiyor bugünlük.
Buraya 2 saatten altı full yaylı olur.
Ya meyvelere gitmesi bari şey.
Meyvelere gitmez de. Meyvelere gitmez de.
Rüzgar bir taraftan esiyor da. İlaç vuracağım şeye, ot ilacı.
Sen vuracaksın mı?
Sen vur ya.
Ben vuramam.
Ben hiç vuramam valla.
Vuran kalmaz.
Vallahi hiç benim bugün hiçbir iş yapacak gücüm almıyor.
İlacı vur öyle bu oyundan.
Vallahi koyuyor yoruldum ya.
İlacı ben nasıl vurayım?
Lan ne demek nasıl vuracaksın?
Yettiremedim.
Sırtına pompayı alacaksın.
Yetişemedim.
Lan sanki vurup da ağzı gözü yok ya.
Ağzı gözü yok zaten.
Ben ilaç bile vuramam bu.
Allah ben de vuramam.
Ne yapacağım? O da dur ne şu görek diyorsun ya.
Görek diyorum. Göreyim.
Tamam ya benimle mi göreceksin? Sırtına pompayı tak, sergenlerin içine vur.
Ya. Allah.
Ha bu, ha buraya da şu kıyılara vuracaksın. Şu karşı.
Ne ya ben yettiremedim.
Lan ha şu kıyılara vuracaksın ya randevu.
Getiremem ben illa.
Lan neyine yetiremeyecek? Azar azar 250 gram 250 gram şeyin içine kat. 4 seferde vurursun 4 depo şeyine.
Ya. Vurayım diyorsun, iş başına gelince
La oğlum sen vursan ne olur yani? Sen zor bir şey bir de. Benim gözüm almıyor. Hadi şunları da at da bırak hadi. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Şaftım dağılmış mı? Allah şaftım dağıldı.